Biz insana şah damarından daha yakınız. Hayatta bazı anlar vardır ki sanki her şey üst üste gelir. Zorluklar içimizi daraltır, sorular kafamızda döner durur. Ben nereye gidiyorum? Bütün bunların anlamı ne? Yalnız mıyım? Diye düşündüğünüz oldu mu hiç? İşte tam da böyle zamanlarda farkında olmadan bir şey hissedersiniz. Bütün sıkıntılarınıza rağmen içinizde tarifi zor bir huzur belirir ya da bir kapı açılır. Sanki görünmeyen bir el size yol göstermeye çalışıyordur. Belki de Allah sizinle konuşuyor ama onun sesini duyabilmek için dünyadaki gürültüyü biraz olsun susturmak gerekir. Rabbimiz insanı hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Bazen dualarınıza beklenmedik bir cevap verir. Bazen karşınıza tesadüf sandığınız ilahi işaretler çıkarır. Bazen bir olayın içinde saklı bir mesaj gönderir. Bazen de kalbinize dokunan derin bir huzur bahşeder. İşte şimdi, eğer hayatınızda bu 7 işaret varsa, bilin ki Allah size bir mesaj gönderiyor olabilir. Her şeyin bir sebebi var. Belki de şu an bu videoya denk gelmem bile bir işarettir. 1. Sebepsiz huzur ve iç rahatlığı. Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Hayat bazen karmaşık ve yorucu olabilir. Gelecek kaygıları, geçmişin pişmanlıkları ve içinde bulunduğun anın belirsizlikleri insanın zihnini meşgul eder. Ancak bazı anlarda tüm bu endişelere rağmen içini tarifsiz bir huzur kaplar. Oysa değişen bir şey yoktur. Sorunlar devam eder, hayatın zorlukları hala sürüyordur. Ama sen kendini daha sakin, daha güçlü ve daha güvenli hissedersin. İşte bu Allah'ın sana verdiği bir mesaj olabilir. Çünkü gerçek huzur sadece onu anmakla ve ona yakın olmakla mümkündür. Bu huzur bazen namaz kılarken gelir, bazen dua ederken, bazen de hiçbir şey yapmazken aniden içine dolu verir. Bütün sıkıntıların içinde bir ferahlık hissetmek, Allah'ın seni gözettiğinin ve yalnız bırakmadığının bir işaretidir. O, kalbini rahatlatır, ruhunu sakinleştirir ve seni kendisine yöneltmek için bir vesile oluşturur. Ayrıca Rabbimiz bazen bize bir kararın doğru ya da yanlış olduğunu hissettirmek için de kalbimize bir huzur ya da sıkıntı verebilir. Eğer bir işe başlamadan önce içini derin bir rahatlık kaplıyorsa belki de bu Allah'ın o konuda sana yol açtığının bir göstergesidir. Tam tersi, bir kararın öncesinde ya da sonrasında sürekli bir huzursuzluk hissediyorsan bu da bir uyarı olabilir. Bu yüzden içindeki huzuru küçümseme. Eğer sebepsiz bir mutluluk, bir güven ve rahatlama hissediyorsan bu Allah'ın sana bir mesajıdır. Belki de seni daha güzel bir yola çağırıyor ve farkında olmadan kalbine dokunuyor. Onun huzur veren varlığını hissetmek hayatın en büyük nimetlerinden biridir.
2. Dualarınıza gelen beklenmedik cevaplar ve Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, size cevap vereyim. Dua etmek, insanın Allah ile kurduğu en özel bağlardan biridir. İçinde tuttuğun her dilek, her umut ve her sıkıntı dua yoluyla Rabbine ulaşır. Ancak bazen uzun zamandır istediğin bir şeyin gerçekleşmediğini görüp ümitsizliğe kapılabilirsin. Dua ettiğin halde hiçbir şeyin değişmediğini düşünebilir. Hatta kabul olup olmadığını sorgulayabilirsin. Fakat bilmelisin ki Allah dualara her zaman en doğru zamanda ve en hayırlı şekilde cevap verir. Bazı dualar anında kabul olur. Bir şey için içtenlikle dua edersin ve kısa süre içinde karşılığını alırsın. Bu Allah'ın sana sunduğu bir lütuftur. Bazen ise duaların geciktirilir. Çünkü Rabbimiz her şeyin en doğrusunu bilir. Sen bir şeyi isterken o şeyin senin için en uygun zamanda gelmesi gerektiğini bilmezsin. Belki de şimdi istediğin bir şey seni ileride zor bir duruma sokacaktır. İşte Allah sana daha iyisini verebilmek için bekletir. Ve bazen dua ettiğin halde istediğin şey olmaz. Oysa yıllarca istemişsindir, gözyaşlarıyla yalvarmışsındır. Fakat sonra zaman geçtikçe fark edersin ki o istediğin şey gerçekleşmemiş olsa da yerine çok daha güzel bir kapı açılmıştır. Belki daha iyi bir fırsat çıkmıştır. Belki de seni kötülükten koruyan görünmez bir kalkan oluşturulmuştur. İşte bu Allah'ın dualara farklı şekillerde cevap verdiğinin en büyük kanıtıdır. Allah her duayı duyar, her çağrıyı işitir ve asla cevapsız bırakmaz. Önemli olan dualarına nasıl ve ne zaman cevap verileceğini Rabbine bırakmaktır. Eğer bir kapı kapanıyorsa belki de Allah daha güzelini açmak üzeredir. Bunu bilerek dua etmek insanın içindeki teslimiyeti güçlendirir ve Allah'a olan güvenini artırır. Çünkü O her şeyi en iyi bilendir ve senin için en hayırlı olanı sana verecektir. 3. Hayatınızdaki tesadüfler aslında bir mesaj mı? Biz her şeyi bir ölçüye göre yaratmışızdır. Hayatın içinde karşılaştığın bazı olaylar sana sadece bir tesadüf gibi gelebilir. Tam ihtiyacın olan anda duyduğun bir söz, tesadüfen açtığın bir kitapta karşına çıkan bir cümle ya da hiç beklemediğin bir anda sana yön gösteren bir insan, bunlar gerçekten tesadüf mü yoksa Allah'ın sana gösterdiği bir yol mu? Bazen bir konuda kararsız kalırsın ve bir işarete ihtiyaç duyarsın. O sırada bir arkadaşın hiç beklemediğin bir şey söyler ve o söz tam da aklındaki soruya cevap gibidir. Ya da bir gün rastgele açtığın bir video veya kitap, içindeki çıkmazlara ışık tutan bir cümleyle karşına çıkar. İşte bu, Allah'ın sana bir işaret göndermesinin bir yoludur. Çünkü O, seni yönlendirmek için bazen başkalarını aracı kılar.
bazen de küçük olaylarla sana yol gösterir. Bu işaretler sadece kelimeler ya da olaylarla sınırlı değildir. Bazen bir yola çıkarken önüne çıkan engeller gitmen gereken yönü değiştirmene sebep olur. Oysa sen o engelleri başta kötü bir şey sanmışsındır. Sonradan fark edersin ki aslında seni daha doğru bir yola yönlendirmiştir. Çünkü Rabbimiz her şeyi bir ölçüyle yaratır ve hayatındaki hiçbir olay rastgele değildir. Önemli olan bu işaretleri fark edebilmek ve onların ne anlama geldiğini anlamaya çalışmaktır. Eğer sık sık ihtiyacın olan cevaplarla karşılaşıyorsan, belki de Allah sana bir şeyler anlatmaya çalışıyordur. Kalbini aç, dikkatlice bak ve bu mesajları doğru okumaya çalış. Çünkü hayatında gerçekleşen hiçbir şey sebepsiz değildir. 4. İçinizde aniden bir değişim isteği doğdu mu? Allah dilediğini doğru yola iletir. Bazen insanın içinde tarif edemediği bir değişim isteği doğar. Daha iyi bir insan olmak, hatalarından dönmek, hayatına yeni bir yön vermek istersin. Eskiden ilgilenmediğin şeyler sana anlamlı gelmeye başlar, ibadetlere yönelme arzusu hissedersin ya da kötü alışkanlıklarından kurtulmak için güçlü bir istek duyarsın. İşte bu Allah'ın sana sunduğu bir fırsat olabilir. Çünkü Rabbimiz dilediği kullarının kalbine bir uyanış hissi verir. Bu değişim isteği bir anda ortaya çıkabilir. Belki bir olay yaşarsın, belki bir söz duyarsın ve sarsılırsın. O an hayatının boşuna geçtiğini, bazı şeyleri değiştirme zamanının geldiğini hissedersin. Belki geçmişte yaptığın hatalardan pişmanlık duyarsın ve onları düzeltmek istersin. İşte tam da bu noktada Allah sana bir kapı açıyor olabilir. Çünkü O, kulunu uyandırmak istediğinde kalbine bir farkındalık hissi koyar. Ancak bu his gelip geçici olmamalıdır. Eğer içinde böyle bir arzu doğduysa bunu değerlendirmek gerekir. Çünkü bu his Allah'ın seni çağırdığı bir fırsattır. Eğer ertelemeye başlarsan zamanla bu his körelir ve tekrar eski alışkanlıklara dönersin. Ama eğer bu çağrıyı ciddiye alır ve adım atarsan Allah da senin yolunu açar. Çünkü Rabbimiz kendisine yönelenleri asla yarı yolda bırakmaz. İçindeki bu değişim isteği Allah'ın sana sunduğu bir mesaj olabilir. Seni ona yaklaştıran her duygu ve düşünce aslında bir davettir. Önemli olan bu çağrıyı duyduğunda onu ertelememek ve harekete geçmektir. Çünkü her değişim bir adımla başlar ve Allah'a atılan her adım insana onun rahmetini daha fazla hissettirir.
5. Günahlara karşı hassasiyetiniz arttı mı? Onların kötülüklerini Allah iyiliklere çevirir. Çünkü Allah çok bağışlayıcı, çok merhamet edicidir. Hayatta bazen farkına varmadan işlediğimiz hatalar olur. Önceden hiç rahatsız olmadığın, hatta normal gördüğün bazı şeyler zamanla kalbinde bir sıkıntı oluşturmaya başlar. Yaptığın bazı davranışlar sana yanlış gelmeye başlar, eskiden umursamadığın şeyler içini daraltır. İşte bu Allah'ın sana verdiği bir işarettir. Çünkü Rabbimiz sevdiği kullarının kalbini temizlemeye başladığında onları hatalarına karşı daha hassas hale getirir. Belki daha önce sorgulamadığın şeyleri artık sorguluyorsun. İzlediğin, dinlediğin ya da konuştuğun şeylerin seni nasıl etkilediğini fark ediyorsun. Bazı ortamlar seni eskisi gibi mutlu etmiyor, bazı sözler ve davranışlar artık sana doğru gelmiyor. İşte bu ruhunun olgunlaşmaya başladığının ve Allah'ın sana doğru yolu gösterdiğinin bir göstergesidir. Bu hassasiyet bir suçluluk duygusu değildir. Aksine Rabbimizin sana sunduğu bir arınma fırsatıdır. Çünkü farkındalık tövbenin ve değişimin ilk adımıdır. Eğer bir günahı işledikten sonra pişmanlık duyuyor, onun seni rahatsız ettiğini hissediyorsan, bu Allah'ın seni kendisine yaklaştırmak istediğini gösterir. O, dilediği kulunun kalbine iyiliği ve doğruluğu ilham eder. Bu yüzden eğer son zamanlarda günahlara karşı daha duyarlı hale geldiysen, bunu bir mesaj olarak görmelisin. Bu, Allah'ın seni uyandırdığı ve daha güzel bir yola çağırdığı anlamına gelir. Kalbindeki bu hassasiyeti kaybetme. Çünkü bu his seni kötülüklerden uzaklaştırıp Allah'a daha yakın hale getiren bir nimettir. 6. Önünüze çıkan engeller aslında sizi koruyor olabilir. Siz bir şeyi çok seversiniz ama o sizin için hayırlı olmayabilir. Hayatta bazen bir şeyi tüm kalbinle istersin. Uzun süre çabalarsın, dua edersin, tüm imkanlarını kullanırsın ama ne yaparsan yap o kapı bir türlü açılmaz. Sanki görünmez bir güç seni o yoldan alıkoyuyor gibidir. Bu durumu şanssızlık ya da başarısızlık olarak düşünebilirsin. Ama belki de bu Allah'ın seni bir kötülükten koruma şeklidir. Bazen istediklerimiz bizim için gerçekten hayırlı olmayabilir. Ama biz bunu fark edemeyiz. Bir işe girmeye çalışırsın ama sürekli engellerle karşılaşırsın. Bir insanla hayatını birleştirmek istersin ama yollarınız bir türlü kesişmez. Bir hedefin vardır ama ona ulaşmak için attığın her adımda bir engelle karşılaşırsın.
Bu engeller bazen Allah'ın bu yol senin için doğru değil deme şeklidir. İnsan çoğu zaman bir şeyin neden olmadığını hemen anlayamaz. Ama zaman geçtikçe, geçmişe dönüp baktığında aslında o engelin bir lütuf olduğunu fark edersin. O kapının kapanması seni daha güzel bir fırsata yöneltmiştir. O kişinin hayatından çıkması seni daha iyi bir insanla karşılaştırmıştır. O işin olmaması seni daha büyük bir nimete ulaştırmıştır. Çünkü Allah kullarını her zaman en doğru olana yönlendirir. Bu yüzden eğer hayatında bazı şeyler olmuyorsa bunu sadece bir başarısızlık olarak görme. Belki de Rabbimiz seni daha büyük bir tehlikeden koruyor ya da seni daha hayırlı bir kapıya yönlendiriyordur. Eğer bir kapı kapanıyorsa unutma ki Allah sana daha güzel bir kapı açmak üzeredir. Ona güven, çünkü O senin için en iyisini bilir. 7. Büyük zorluklar. Yaşarken içinizde güç hissediyor musunuz? Allah hiç kimseye taşıyamayacağından fazla yük yüklemez. Hayatta herkesin zor zamanları olur. Beklenmedik kayıplar, hayal kırıklıkları, ağır imtihanlar insanı yıpratır. Ama bazı insanlar en büyük zorluklar içinde bile ayakta kalmayı başarır. İçlerinde tarif edemedikleri bir güç hissederler. Bazen mantıkla açıklanamayacak bir dayanıklılık, sabır ve direnç gösterirler. İşte bu Allah'ın verdiği bir destek olabilir. Çünkü O kulunu sınarken aynı zamanda ona bu sınavı aşabilecek gücü de verir. Belki şu anda hayatında büyük bir sınavdan geçiyorsun. Hiç bitmeyecek gibi gelen dertlerle boğuşuyor, bazen kendini yalnız hissediyorsun. Ama yine de içinde bir şekilde direnme gücü buluyorsan, bilin ki bu Allah'ın sana verdiği sabırdır. O seni bırakmadığı için hala mücadele edebiliyorsun. Bu güç bazen duaların karşılığıdır. Bazen de Allah'ın sana bahşettiği içsel bir sığınaktır. Kimi zaman insanlar benzer sıkıntıları yaşadığında pes ederken senin dayanabilmen Allah'ın sana özel bir güç verdiğini gösterir. Çünkü O sevdiği kullarını dener ama onları asla çaresiz bırakmaz. Bu yüzden zorluklarla karşılaştığında içinde hissettiğin bu gücü fark et. Eğer en ağır anlarında bile bir şekilde ayakta kalabiliyor, hala umudunu koruyabiliyorsan, bu Allah'ın seninle olduğunu gösteren bir işarettir. Her imtihanın sonunda bir kolaylık, her sıkıntının ardından bir ferahlık vardır. Yeter ki sabret ve Allah'ın seni koruduğunu unutma. Hayatımızda bazen farkına varamadığımız işaretler olur. Olaylara sadece dünyevi bir bakış açısıyla baktığımızda yaşadıklarımızı tesadüf, şans ya da sıradan bir durum olarak değerlendirebiliriz. Ancak Her şeyin bir sebebi vardır. Allah bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmaz ve bize çeşitli yollarla mesajlar gönderir. Eğer bu 7 işaret hayatınızda varsa bilin ki Rabbimiz size yol göstermeye çalışıyor. Bazen bir kapıyı kapatarak, bazen bir huzur hissi vererek, bazen de beklenmedik yollarla dualarınıza cevap vererek sizi yönlendiriyor olabilir. Önemli olan bu işaretleri fark edebilmek ve onlara karşı duyarlı olmaktır. Şimdi size sormak istiyorum. Hayatınızda bu işaretlerden hangilerini yaşadınız? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin desteğiniz daha fazla insana ulaşmamıza yardımcı oluyor. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.